Merhaba Paşada.com takipçileri. Son günlerin en çok konuşulan konusu sosyal medya ve bazı dijital platformlara yönelik uygulanacak olan yaptırımlar. Sonucu ne olur? Bunu hep birlikte göreceğiz ama bugün Mustafa Kemal Paşalara şunu soracağız. Sosyal medya bu akşam kapatılıyor olsa son gönderiminiz ne olurdu? Bakalım Mustafa Kemal Paşa ne yanıt verecek? Bu akşam sosyal medyanın kapatıldığını düşünelim. En son gönderimin ne olurdu?
Abi son zamanlarda artan kadın cinayetlerini eleştirdim yani.
Ben de eleştiri yapardım çünkü düşünce özgürlüğümüz olmadığı için tüm böyle artık içimdekileri döker herhalde bütün düşüncelerimi belirtirdim. Şu an gündemde olan bir sürü konumuz var. Ülkenin çok kötü durumdayız yani hepimiz biliyoruz bunu. Korona başladı. Bunun devamında sürekli yıllardır olan kadın cinayetleri. Bu yüzden bunları eleştirirdim. Bir sözleşmemiz var, İstanbul Sözleşmesi. Bunun kabul olması için eleştiride bulunurdum. Yani hem içimde kalanları dökerdim bugüne kadar konuşamadıklarımızı. Hem de bunların gündeme gelmesini, daha çok tutulmasını isterdim.
Son gönderimim ne olurdu? Gençleri terk edin onu izlemeyin derdim.
O kadar.
O kadar.
Tamam abi.
O kadar. Biz 60 yaşına girdik artık. Öyle saçma şeyleri izlemiyoruz yani.
Tamam sen beni izle abi. Siteden izlemeye devam et.
Ben sizi izliyorum. Evet.
Tamam.
Devamsız izliyorum. Şeyi de canlı takip ettim. Tokilerden şey yayını.
Burayı.
Aynen.
Çıktı mı abi?
Çıktı iki tane.
Hayırlı uğurlu olsun. İki tane nasıl oluyor abi?
Bir oğluma bir bize.
Maşallah ya. Şansınız yaver gitmiş.
Yani geline bir geline bir şeye benim hanıma.
Peki o zaman can alıcı soruyu sorayım abi sana.
Sor.
TOKİ nereye yapılacak?
Vallahi TOKİ Fevzi'de de diyorlar bir. Bir de bu eski hastanenin, şimdi yeni yapılan hastanenin üstünü söylüyorlar. Eski TOKİ'nin altına ama neresi bilmiyorum.
Lala Şahin olmasın abi.
Ya o yansı olmasın be.
Olmasın mı?
Olmasın. Bizim için ya Fevzi'de de güzel.
Öyle mi?
Tamam millet bahçesi de olacak ya. Onun için iyi olur orası.
Peki gönlüne göre olsun o zaman.
Abi ben bir yıldır zaten gönderi atmıyorum. Son gönderi de atmazdım yani.
Zaten bir yıl önce kapattım kafamda diyorsun.
Aynen. Ben atmıyorum.
Ben şahsen Sayın Devlet Bahçeli gibi bir veda mesajıyla ayrılırım. Cumhurbaşkanıma bir teşekkür. Sonra kapanış konuşmasıyla beraber. Çok da çünkü hani Silivri taraflarına falan biz tatil düşünmüyoruz çok ailecek bu zamanlar. Evet. O yüzden biz biraz daha masumane bir kapanışla ayrılırız herhalde.
Yumuşak bir geçişle bu işi bitirelim.
Aynen, biz çok şey yapmayalım o taraflara.
Gençler, bu akşam sosyal medyanın kapatıldığını varsayıyoruz. Son gönderiminiz ne olur?
Abi şampiyon Galatasaray olurdu.
Yazıklar olsun.
Ya da Kemalpaşa Spor abi. Şampiyon.
Mustafa Kemal Paşa Spor.
Aynen abi.
Olduk zaten.
Ama açıklanmıyor hala abi. Çık.
Bal Ligi'ni bekliyoruz.
Aynen abi inşallah.
2 güne o da olacak.
Gönderim olmaz abi.
Niye olmaz?
Kullanmıyor abi arkadaş.
Ben çok kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun.
Evet.
Peki. Son gönderi.
Kendinize iyi bakın.
Bu mu?
Bu kadar.
Hiç bugüne kadar böyle sosyal medyada atar yapan birisi falan yok mu? Ona yönelik bir mesaj olmaz mı?
Yok olmaz.
Ben de çok bir şey yapmazdım ama şey diyebilirdim. Hepiniz kendinize iyi bakın sosyal medya diyebilirdim. Yani şey, sosyal medyadaki arkadaşlarıma derdim. Sosyal medya için.
Yok mu oğlum bugüne kadar hiç atar yapan biri böyle bir iğneleyici bir şey falan olmaz?
Yok abi.
Yok.
İyi geçiniyoruz herkesle.
Ama şimdi sosyal medyada laf attığımız kişi şey olmaz mı? Gerçekte de görmez miyiz onu?
Göreceğiz.
O zaman da gerçekte şey derse.
Klavye delikanlılığı yapacağız ya.
Ha, yok bana kimse öyle bir şey yapmadı. Ben demezdim.
Allah rahmet eylesin.
Bitti.
Bitti abi.
Niye? Ne oldu ki? O kadar mı üzücü?
Abi insanların iletişimini kesiyorlar. Yani üzücü bir durum ya. Hani yanlış şekilde paylaşım yapanları tespit edip onların önüne geçmeleri bence daha iyi olur.
O yönde çalışma var aslında. Hani tamamen kapatılması değil. O yönde bir çalışma söz konusu ama biz dediğimiz gibi kapatıldığını varsaydığımızda senin atacağın son bildirim Allah rahmet eylesin.
Aynen abi.
Nur abi, bu akşam sosyal medyanın kapatıldığını düşünelim. Son gönderimin ne olurdu?
Benim için fark etmez. O kadar çok bağımlı değilim yani.
Değilsin.
Değilim
Ama böyle son bir gönderim yazma, son bir gönderi yazmak istesin.
Şimdi ne oluyor, bir Paşada'yı seyretmem, şey etmem için, takip etmem için gerekebiliyor. Güncel haberleri seyretmek için gerekebiliyor. Ama diğer konularda pek ihtiyaç duymuyorum yani.
Yani
Yaşımız itibariyle olabilir yani.
Hak edildiği gibi kullanılsın, kapatılmasın. Ben de son gönderi yapmayayım diyorsun.
Tabii aynı o kadar.
Evrene verirdim abi mesela.
Ne yazardın evrene?
Kendine iyi baksın diye. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda durumlarımız çok vahim. Sosyal medyada olsun, gerçek hayatta olsun.
Olumlu bir şeyler gönderelim evrene, bize olumlu dönsün.
Tabii ki de olumlu bir mutluluk, bir iyilik yollayalım ki bu Kemalpaşa insanımız olsun, Türkiye'mizdeki insanlarımız olsun, hepimiz iyi insanlar olsun abi. Bunu yapmaya çalıştım ben yıllarca ama olmadı be.
Olmadı mı?
Olmadı.
Devam edelim, yılmayalım.
Yılmayalım abi.
Tamam.
İyilik her zaman insanın kalbinin şurasında var ya.
Aynen.
Ne demek?
Az da olsa.
Az da olsa var. Tamam. Kötülük de var ama orada.
Kesinlikle.
Onu açığa çıkartmamak gerek.
Ben son gönderi olarak ne yazardım? <laughs> Ne yazardım?
Neler geçti aklından? Orada gülme de aklından bir şeyler geçti. Onları söyle bana.
Ya ben çok kötü hissederdim. Şahsen herkes sosyal medyayı kullanıyor sıklıkla. Ve bence çok tepki görürdü. Tepki göreceği için yeniden açılır diye düşünüyorum ben.
Tamam, sen ne yazardın peki son gönderi?
Ben ne son gönderi olarak?
Hepinize iyi günler.
<laughs> Ben bir şey yazamazdım ya. <laughs> Hava yazabilir.
Güzel günler geçirdik. İyi eğlendik. <laughs> Bu kadardı yazardım herhalde. Aynen.
Geçmiş olsun.
Bu kadar.
<laughs> Aynen.
Yok mu bugüne kadar böyle sana bir arıza çıkartan sosyal medyada ona bir mesaj vermek istemez miydin?
Yok ya.
Yok.
Yok.
Ne kadar temiz bir kullanıcı.
Temiz derken?
Arıza çıkarmamışsın ya bugüne kadar, o yüzden.
Aynen. Bir şey yapmadım yani Instagram'da.
Tamam.
Peki, teşekkür ettim.
Abi son gönderimim bana göre yani sosyal medya gereksiz bir hesap yani. Gereksiz yani.
Kullanmıyor musun?
Ben kullanıyorum da çok fazla bağımlısı değilim. Çünkü gereksiz bir şey. Telefonlar zaten bu yüzden yaratıldı yani. İletişim için yaratıldı. Bence saçma bir uygulama. Kalksa Türkiye için daha ileri yani seviyede bir gelişme olur yani benim için.
Tamam. Son gönderim ne olurdu peki? Senden kurtulduk mu olurdu? Ne bileyim. İyi oldu da kurtulduk gibi ne olurdu mesela senin?
Ne olurdu? Yani herkesin beyni kurtuldu yani benim için bu olurdu.
Bu olurdu.
Aynen öyle. Herkesin beyni kurtuldu.
Bu akşam sosyal medyanın kapatıldığını varsayalım. Son gönderin ne olurdu?
Dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe abi.
İşte bu ya, işte bu ya. Bravo.
Kapatacaklarını da düşünmüyorum. Kapansa ne olur?
Ne olur?
Bir düşünsek.
Düşünelim.
Sosyal hayat diye bir şey kalmaz yani. Millet zaten
Niye sosyal hayat sadece telefonla mı oluyor?
şu an gençlerin yarısının telefonu var yani. Herkes Instagram'da, Facebook, Twitter'da takılıyor.
Hayat orada mı yaşanıyor?
Evet, hayat orada yaşanıyor yani. Pandemi döneminde mesela dışarı çıkamadığımız zaman herkes evdeydi telefonla şeyle. Hayatını oradan yaşıyordu yani.
Hayat orada yaşanıyor ama son gönderimin senin için bir önemi yok.
Yok.
Ne, yazmaz mıydın hiçbir şey?
Hiçbir şey yazmazdım. Hatta
Yok muydu mesela bugüne kadar içinde bir şey kalan, şuna da şu lafı söyleyeyim dediğin bir şey olsa da onu yazsam böyle.
Tayyip'in canı sağ olsun be abi.
Tamam.
Tayyip, onu derim ben.
Ben fazla bir şey kullanmıyorum. Hiçbir şey de çok da memnun olurum.
Kapatılırsa kapatılsın, çok da umurumda değil yani.
Telefon var zaten. Biraz da gereksiz geliyor bana. Ben sosyal medyayı işte düğünde, bayramda efendime söyleyeyim şeyde öyle kullanırım. Yani İletişim şeyle kullanırım. Ya kimisi sosyal medyada küfür yazıyor, klavye silahşörlüğü yapıyor. Kimisi hükümete atıyor, kimisi muhalefete atıyor. Erkekler çıkın adam gibi konuşun. Yani biraz da iyi, iyi olur diyorum ben.
Tamam, sen de veda amaçlı bir şey yaz o zaman sosyal medyada. Son gönderi ne olsun? Vardır öyle bir düşünce.
Hayırlı olsun derim.
Hayırlı olsun.
Evet.
Bitiriyoruz.
Bu kadar.
Tamam.